Crazy Games TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation 4 oyunlarımı göstereceğim yani. İyi mi kötü mü sonuçlarını falan göstereceğim. Biriktirdim, bayağı biriktirdim. 7-8 ay önce miydi neydi unuttum. 7 tane oyunum vardı yani. Şu kadar falandı yani. Şu an şu kadar daha falan oldu yani, öyle düşünün. Soldan başlayıp sağa doğru gideceğim. Şurada da şey vardı, dur. Şunu da göstereyim. Onu da en son göstereyim, durun. Merak olsun. Detroit. Güzel oyun. Sevdim. Platin kupası da aldım bunda. Çok güzel oyun. Şöyle bir açalım hatta serisini de göstereyim. Şöyle işte. Allah. Far Cry Primal. Fena değil yani. İşte yani. Şöyle bir göstereyim hemen. Tek elle de insan zor açıyor ya, o yüzden. Far Cry 5. Durun, Far Cry 5 güzel bir oyun. Sevdim. Ama oynamadıysanız da oynamasanız da olur yani. Güzel ama fena değil. GTA 5 biliyorsunuz zaten bunu, çok güzel bir oyun. Şöyle koyalım. İçinde kodu da var. Girdim ona 1 milyon dolar verdi oyunda bana. God of War 3 güzel oyun. Kan falan, her yerde kan var yani. Güzel yani, kan falan içeriyor. Sevdim. Ha, God of War 4. Sevdim. Güzel. Tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim bu oyunu. Aa, pek güzel değil yani bu. Yani hiç sevmedim pek, öyle diyeyim yani. 10 üzerinden 5. Bölümlerini paralı falan ama güzel. Şey yani güzel. Bölümleri paralı olmasa 10 üzerinden bir 8.5 alır benden. Normalde 7 aldı o. Çok güzel oyun. Türkçe dublajlı, Türkçe altyazılı. Güzel. Değer yani buna para falan. Para değer. Buradaki oyunlardan en berbatı bu. 53 liraya al dedim ben bunu sıfırına. Şimdi 75 liraya satıyor adam. İnternetten aldım koronadan dolayı yani. Güzel bir oyun. Hatta ben bunu attıydım. Attım evet videosunu da attım. 7-8 ay önce bu 7 oyunun içinde vardı, bu da güzel oyun.
Bilgisayarınız falan varsa bilgisayarda yüklenilebilecek bir oyun yani bu. Güzel. Yani oynanmayacak kadar da kötü değil yani. Şöyle sokabilirsem. Ama güzel bu Special Edition. Normal versiyonunu almayın yani alacaksınız. Bunda ev falan yapabiliyorsunuz bir yerde. Spoiler vermeyeyim de öyle diyeyim. Anlatmaya gerek yok. Bunun ikincisini bekliyorum. Çok sevdim. Çok oynadım yani. Bayağı oynadım. Girersen artık bir. Witcher 3 Game of the Year Edition. Güzel oyun. Çok güzel oyun. Kılıçlar, büyüler, cadılar falan filan. Çok güzel oyun. Sevdim. Yani bir oyun bu kadar mı güzel olur be? Türkçe altyazılı bir de oyun. Şöyle göstereyim. Sevdiğim oyunlar falan böyle açıyorum genelde içine, onu söyleyeyim. Böyle dedim de sevmediğim oyunları da açtım da yani ona boş verin işte şimdi. Bu da güzel. Bunu da sevdim, açmayacağım şimdi çünkü tek elimle zor açıyorum. Sevdim, güzel oyun, Türkçe dublajlı hepsi. Uncharted 1, 2, 3 var hepsi bunun içinde. 70 liraya aldım, değer yani. Uncharted 4. 50 liraya aldım. Güzel oyun. Türkçe dublajlı çok güzel. Yani bunların içinden ilk 3 sıraya girer. Korku oyunu. Korku oyunu demeye bin şahit ister gibi bir şey yani. Outlast diye bir oyun var biliyorsanız. Oynadım, videosunu da çektim bilgisayarda. O oyun daha güzel yani bundan. O Outlast daha güzel yani. Bu berbat yani. Bundan da platin kazandım ama onu da söyleyeyim. Şu sıkıştırdım. Ha, tamamdır. Şu kutuyu da bir çıkaralım. Gel kutu gel. Kaldı orada kutu. Aha. PlayStation 1'in şeyi. 20 yıllık, 25 yıllık şey. Kartuşları mı ne denirse işte buna. Bunlar falan var bakın. Bunun içinde oyun save dosyası falan var mı? Onu da merak ediyorum şu an. Bir tane daha şey var. Bir de bu. PlayStation'a falan takılıyor bu yani. Korsan değil benim PlayStation zaten. Gördüğünüz üzere. Şuradan da kolumu da çıkarayım. Kol da bu. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenin. Yorum atın, like atın. Şu koronadan dolayı oyun fiyatları da pahalaştı. Hadi. Hadi gittim ben. Bay bay.